Cointral.com beklenenden fazlası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını, gümüşü, doları ve bitcoin'i konuşalım. Genel seviyeleri değerlendirelim. Zorlu bir haftayı geride bıraktık. Geçen hafta zorlu bir haftaydı. Genel anlamda insanların karlarını erittiği, bazı insanların direkt zarar ettiği zorlu bir haftaydı. Benim beklentilerime göre temel seviyede destek seviyeleri test edildi. Beklediğim desteklerden de daha aşağıya sarktı. Benim zaten amacım biliyorsunuz destek olarak belirttiğim alanlarda işlemler yapmak, pozlar almak. Tüm ürünlerde kendime göre kendi çapımda poz alıp artık derim ki orta vadede üstüne yatar beklerim. Geçen hafta birçok kişi dedi ki dolar ve altın madem yükselecek niye buradan almıyoruz diye soruyorlar. Madem yükselecek niye almıyoruz diyenlere 8.50'den 540'tan altın almayalım mı diye soranlara diyorum ki indikatörler şişti. İstediğim yerden alamıyorsam almam. Alma kardeşim. Bu hafta ise birçok insan hemen karamsarlığa kapılıyor. Altın ya da dolarda ya da gümüşte. Tepeden alan kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız. Sen sadece bekleme süreni uzattın. Korkma. Düşüşler büyük stresler yaşatıyor. İnsanlar düşüşlerde çok büyük stresler yapıyor. Ben de diyorum ki sizin stres yaptığınız, sizin satış yaptığınız bu alanda bugün en büyük dolar alıcısı, en büyük altın alıcısı bizzat devlettir diyorum. Özellikle dolarda. Bana göre 1-2 hafta sonra haberlerini göreceğiz diye düşünüyorum. En geç o da yani. Bu dönemde küçük yatırımcı panik yapıp elindeki dolarları satarken bu dolarları Merkez Bankası topluyor diyorum fikrimce. Daha önce de söyledim. Çünkü doların kalıcı bir şekilde düşmesinin gerçekçi geçerli bir mantığı, temel bir mantığı yok. Dolar kalıcı bir şekilde düşemez bana göre ve doların içinde bulunduğu alanda benim şahsen öngördüğüm dip seviye 7.80'di. Ben buna göre kendimi hazırlar ve buna göre kendi pozisyonlarımı ayarlar, muhafaza ederim dedim. Bu seviyeden aşağıya sarktı. Bu benim planımı, bu benim örgümü bozmaz ama 8.30'dan alan, 8.40'dan 8.50'den alan adamı bozar, rahatsız eder. Çünkü insanların gazına gelmiştir. Aman alın bu ne ki daha çok uçacağız diyenlerin gazına gelmiştir. Haberlere bakarak, televizyon izleyerek vesaire gaza gelmiştir bu insanlar. Bu insanlar için beklemek biraz daha zor olsa da diyorum ki orta vade içerisinde bu insanlar da zarar etmeyecek bana göre ama bekleme sürelerini uzattılar maalesef ki. Şimdi doların mevcut görünümünde haftalık kapanışlar itibariyle Doların 7.80 altına sarktı. Bu sarkma belki de 7.25-7.30 seviyelerine de göz kırpan bir sarkma olabilir ama dediğim gibi benim planımı değiştirmez. Ha 7.25-7.30'a sarkarsa vay sarktı demem dediğim gibi. Benim plan örgüm net. Benim plan örgüme göre 7.80 dipti. Ben bu alana göre kendimi ayarladım. Buna göre aksiyon aldım. Velev ki bu alandan da dönerse, 7.65 seviyesinden de dönerse derim ki benim zaten planım buydu. 10 kuruş 20 kuruş aşağı sarktı ve döndü. Bu sarkma benim için zaten kabul edilebilir derim. Çok da normal, milimetrik olarak kuruşu kuruşuna doğru hesaplamayı, en dipten girmeyi kimsenin harcı değil. Öngördüğüm rotaya göre yıl sonunda en kötü şartta dolarda zaten 8.20 gibi bir hedef vermiştim. 8.20 civarları demiştim. Kur bu kadar gevşedikten sonra Merkez Bankası faiz hamlesini yapmayacaktır diye düşünüyorum. Ya da kısıtlı bir hamle yapacaktır. Küçük bir faiz hamlesi. Çünkü faizi artırmak bizim işimize gelen bir şey değil. Zorda kalmadıkça faiz hamlesine başvurmak istemez. Şu anda kur gevşemişken dur faizi ellemeyeyim diyebilir ya da çok küçük bir miktar faiz artırayım da piyasaların ağzına bal çalayım diyebilir. Evet, faiz ellemediğinde kur yeniden yukarı dönecektir. Bunu da biliyoruz. Bunu onlar da biliyor. Bu yüzden kurun yükselmesine de zaten soğuk bakmıyor kimse. Onlar da kurun yükselmesine soğuk bakmıyor. Rekabetçi kur diyorlar zaten. İhracat rakamlarının yüksek çıkması isteniyor. Şimdi gram altında mevcut alanında bana göre dip alanlarındayız. Ben alırım dediğim alanlardayız. Gram TL tarafında destek seviyesinden, destek bölgesinden aşağıya sarktı. Ama ons tarafında onsta direnci yüksek. Tam destekten güç alıp geri döndü. Bu seviyeyi bir süre sonra atlatacağımızı düşünüyorum. Geri döneceğimize inancım tam. 600-650 lira hedefine gideceğimizi düşünüyorum. Orta vade hedeflerim içerisinde bunu da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Gümüş ve altın Pfizer'in Covid aşısı ile bu haberler üzerine düştü, sallandı, silkelendi. Koronavirüs vakaları da o kadar çok arttı ki tam bir kaos söz konusu. Aşı bulundu da her şey çözüldü gibi lanse ediliyor ama böyle bir şey yok. Ons altın şu anda mevcut konuları ortadan kalktıktan sonra hareketini yapmaya devam edecektir. Hareketini yapmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. İşte o hareket ile birlikte gram altının yeniden sert yükselişini izleyeceğiz. Aynı şekilde gümüşün de ve dolarda da bu yükselişlere eşlik edecektir diye düşünüyorum. Dünya piyasalarını ve gündemlerini sıkı takip ediyorum dostlar. Yatırım piyasalarına etken olabilecek her haber akışına bir göz atıyorum. Amerika'da 46 eyalette koronavirüs vakaları artış eğilimi gösteriyor. Resmen vakalar patladı. New York'ta okulların yeniden tatil edilmesi de gündemde. Resmen zirvelerin zirveleri zorlanıyor. Hastaneye yatışlar son 3 günde rekor tazelemeye devam ediyor. Her gün rekor tazelemeye devam ediyor. New York'ta pozitiflik oranı %2.83'e yükseldi ve Pozitiflik oranı %3 olduğunda yeniden karantinaların başlayacağı belirtildi. Şimdi gümüşte altın gibi bu haber akışlarından pozitif olarak nemalanacaktır diye düşünüyorum. Gümüşte ons tarafında desteği test ettikten sonra yukarı doğru yeniden ivmelendi ve hareketlendi. Gümüşün de geri döneceğini düşünüyorum. Tek problem burada doların gevşemesi oldu aslında esasen. Altın ve gümüşte çok gevşeme söz konusu değil. Tamamen dolar bazlı, yani dolar endeks tarafından dolar bazlı gevşemeleri yaşıyoruz TL kapılarında. Gümüş mevcut alanında benim için makul bölgededir. Ben bu fiyattan değerlendirirdim dediğim seviyededir gümüş. Ve buna göre orta vadede üstüne yatıp beklerim diyeceğim seviyededir. Biz tamamen stratejiye odaklanıyoruz dostlar. Bugün aldım, yarın vay niye düştü, vay niye çıktı değil. Alırım, aldığım seviyeden itibaren derim ki orta vade ben bundan kar etmek için bekleyeceğim. Her fikrimizin gerçekleşeceğinin de bir garantisi yok elbette. Fikirlerimiz gerçekleşmedi ya da tersi olabileceği durumlara kendimizi hazırlıklı yapabilmek için daima diyorum ki elinizdeki portföyü, yani elinizdeki parayı parçalara bölün, sepet yapın, paçal yapın, buna göre de dağıtın. Buna göre de en azından bilemediğimiz noktalarda, bazı yükselişlerde takıldığımızda, ayağımız takıldığında, sendelediğimizde bazı düşüşlere karşı siper olsun, portföyünde seni korusun ve planların orta vadeli olsun ki en az hasarla atlatan bu azınlık grupta ol. Çünkü daima azınlık kazanır dostlar. Kısa vadeli düşünme, kısa vadeli hareket etme. Kısa vadeli korkma ve nasibini küstürme. Dijital donanım cüzdanı için yeni bir kampanya var dostlar. Bu haftaya özel. Yeni tarihli video altındaki sabit yorumda. Önümüzdeki yeni tarihli ise önümüzdeki videonun altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına bu hafta efsane Kasım yazarsanız 200 TL indirim kazanacaksınız. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de mevcut alanında altın ve gümüşe nazaran daha dirençli, daha güçlü bir duruş sergiliyor. Ufak tefek düşüşler olsa da genel anlamda trend hep yukarı hareket etti. 14.700 kırılmadıkça kriptolara, kripto paralara, kripto para topluluğunda bir düşüş trendini konuşmayacağız. Düşe kalka yükselişlerin devamlılığını konuşacağız. Bu destek alanı da artık stop alanı olacaktır. Elinde tutan kar sahiplerinin kar toplamak için bir mazeret alanı olacaktır. Bu desteğin kırılımı 12.500 seviyelerine kadar derinleşebilir zira. Bu yüzden diyorum ki bunun dışında trend bozulduktan sonra, özür dilerim, trend bozulmadıkça zaten yön yukarı. Bu dönemde demirbaş altcoin nerede diye dikkat ediyorum, takip ediyorum. Ethereum, Litecoin ve XRP, Ripple radarımda yükselişlerin devamlılığı konusunda Litecoin mesela günlük periyotta yükselen trendde, Litecoin mesela günlük periyotta yükselen trendde küçük kırılımlar yaşıyor ama şu an baktığımda Bitcoin paritesinde son 1,5 ayda falan bu ürünlerin tamamı aşağı yukarı %20 %30 kayıplar söz konusu Bitcoin paritesinde. Yani Litecoin Bitcoin paritesinde atıyorum. Bitcoin yükseliş trendinde ve yükseliş paritesinde son 1-1,5 ayda çoğu %20 %30 düşüşler yaşadı. Ama dolar bazlı baktığımızda bu demirbaşlar özellikle Bitcoin peşinden sürüklemeye devam eder diye düşünüyorum. Bitcoin'de de dominasyon seviyesi, Bitcoin'in dominasyonu, Bitcoin'in baskınlığı %70'lere geldiğinde, 70 seviyelerine, 72 seviyelerine geldiğinde altcoin'ler için yeni bir trend hareketini konuşacağız. Yayınları kaçırmayın dostlar. Özellikle üstüne basarak söylüyorum. Yayınları gerektiğinde birden fazla kez izleyin. Çünkü çok uzun vadede konuşulan konuları çok kısa alana sıkıştırıyorum. Bazen satır aralarında birçok gündemi birçok kişi kaçırmış olduğunu da görüyorum. Bitcoin altcoin'lere göre daha güvenli, volatilitesi daha düşük. O yüzden kripto paralarda genel bağlamda en çok Bitcoin diyorum ben. Her zaman da diyorum en iyi altcoin bizzat Bitcoin diye. Kripto para piyasasını tanımayan, bilmeyen, bu videoda dolar altını takip eden ama Bitcoin'den de şöyle bir kulağıma aşina olsun diyen insanlar da var. Birçok insan mesafeli, birçok insan uzak Bitcoin'e, dijital çağa inanan, dijital ekosisteme inanan bir bireyin az da olsa, küçük de olsa cebinde bir parça Bitcoin olmalı diyorum. Deneyimlemeli bu dünyayı, bu dijital ekosistemi deneyimlemeli diyorum. Çok uzun zamandır çünkü kitle kabulü yaşayan yegane coin o. Devletler ve merkez bankaları Bitcoin'in bir klonu, bir benzerini ortaya çıkartmak için adeta birbirleriyle yarışıyor. Oysa Bitcoin devletsiz, merkeziyetsiz bir şekilde kitle kabulü sağlamış bir durumda ve bu devletsiz para birimi ile her türlü ticareti yapmak mümkün. Üçüncü bir aracı olmaksızın devletlerin kafa kafaya verip bir araya gelip düşünüp çalışıp yapabileceği en güvenli dijital ağdan daha güvenli bir ağa sahip blockchain ağını dünyaya tanıtan Bitcoin'dir. Kırılamaz, hacklenemez ve yok edilemez, güvenli ve şeffaf bir ağ kullanır Bitcoin. Bitcoin paraların pelesidir. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Yarın akşam saat 10'da katıl üyelerine özel canlı yayın yapacağız. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
Cointrao.com beklenenden fazlası.